Allah hasar durumu şu an hiçbir şey yok. Yani paramparça. Her şey paramparça. Bir şey yok. Ee, sadece elbiselerimiz, yiyecek bir şeyler aldık. Başka bir şey alamadık. Ee, kendi ev e, kiraladık, evde kalıyoruz. Kiralık evde kalıyoruz. Vallahi şu an ne diyebilirim? Canımız sağ o yeter. Yani mal elin kiridir. Mal gelip gider. Sağ olun, Allah razı olsun.
Yani berbat. Şey, camlarda moğollar oldu. Camlar kırık. Her şey kötü.
Bize üst katta oturuyor. Benim babam oturuyor üst katta. Orada pek bir şey yok. Pencereler, cam balkon. Onlar dağınık ama öbür taraftakilerin bütün eşyası gitmiş. İçeri kapılara varana kadar yazdılar zaten. Kırılmış, değişecek dediler. Benim babam oturuyordu. O da diyaliz hastası. Petrol diyaliz malzemeler vardı. Onları aldık. Yani işte büyük bir felaketten kurtulduk. İnşallah devletimiz elinden geleni yapacak, bize yardım edecek.
Dördüncü katta duruyoruz. Dördüncü katta pek e, zararı yok. Sadece camlar falan kırılmış, kayıtlar kırılmış. Başka bir sıkıntımız yok ama üçüncü katta, ikinci katta zayiat çok. Zayiat derken e, bayağı kırılan yerler var.
Ile alakalı vermiş olduğu bilgiler on altı itibariyle bölgede görev almış
Abi.
doksan iki kırk bağlı bağlı
<laughs>
sağlığı unsurlarının görev alıp.